Minel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kar oynayacağız ve atlayacağız. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Al baba. Al sana.
Hadi Karhan beraber atın birbirinize.
Al sana. Keşke kar makinesi olsaydı. Şimdi al sana bir tane yorum.
Bak bu tarafa gel. Bak şu tarafa geçin. Kendinizi yere atın. At. Minel. <laughs> Bak buraya. Minel.
Ne?
Koş koş koş. Karhan hadi.
1, 2, 3.
<laughs>
Şimdi kar oldu.
Olsun.
Şimdi anne sana atacağım.
Bana mı? <laughs>
Sana küçük atacağım. Bakayım. Sana şöyle. Bir tane.
Evet. Minel baban ne yaptı?
Kardan adam yaptım.
Çok güzel oldu. <laughs>
Ve indirsen onu.
Minel.
Ne?
Buraya bak.
Ver bana.
At anne. At anne.
Ben anneye atmayacağım. Kardan adam.
Sen de mi?
Kardan adamım burada gelecek. Aa, bozuldu.
Evet. Murat bana atma. Bakın bu da.
Bu da senin anne.
<laughs>
Versene bunu. Ne yaptığını sanıyorsan?
Al sen.
Hadi kaymaya gidelim.
Şey nasıl kayacağız?
Evde bir şey yok.
Sepet baba.
Hepsi.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi de kayacağım. Hadi.
Ay yavaş. Gel ver bana. Şurada.
Çamurda kay.
<laughs> Gel gel. Ver bana. Ver bana. Ver tepsiyi gel. Seni biliyorum kaydıracak yeri. Gel şimdi yürüyelim. Sen önden yürü. Gel. Yürüyelim. Gel.
Bilmiyorum.
Yürü böyle. Önden yukarıya doğru yürüyün. Yürüyün. Önden önden yürüyün. Yürü yürü. Evet. Çok zor.
Ben
Bu ne böyle kız? Yürü.
efendim.
Hızlı yürüyün biraz.
Anne benzin kokuyor.
Evet.
Arkadaşlar buraya çıkmak çok zor oldu. Şimdi abimle birlikte çıkacağım.
Evet otur.
Önce sen Minel kaysın.
Tepsinin üzerine otur.
Önce Minel kaysın.
Evet. Evet. <laughs> Ve kaldı. Bir daha.
Ben de.
<laughs> İlal otur. Dur dur, takıldın orada. Dur.
Ya ben de yarışmak istiyorum.
Evet kaydı. Minel in şimdi, tepsiyi getir. <laughs> Gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir yer. Ay. Yok. Uy. Minel kalk. Gel. Karan gel. Karan gel. Karan. Gelsene oğlum.
Geliyorum.
Gel gel gel. Evet. Otur. Otur. Bir şey olmaz, üstün pislensin. Otur. Evet. Karan kayıyor. Evet. <laughs> Tepsi de üstüne tut. Tut. Takıldın mı?
Alarda.
Ay ben.
Onlardan tepsiyi.
Neyse.
Sen aşağı.
Bir dakika. Minel. Ne yapıyorsun?
Kardan adam yapıyorum.
Kardan adam.
Kardan adamı izleyelim. Hadi bakayım. Kafasını şöyle yuvarlak yuvarlak.
Anne! Kardan adamımı bozuyorlar. Kafası da hazır. Kafası çok güzel. Hemen kardan adamımı bozdu. Kardan adam. Aa, kafası bozuldu. <laughs> Şimdi geliyor.
Minel hadi bitirelim.
Evet, sıra Johnny.
Dur bakayım abin de kayıyor. Bakalım abin kayabilecek mi?
Abim nerede?
Bak yukarıda geliyor. Geldi. Huu! Huu! Kaydı.
Çok teşekkür
Ay, çok iyi.
Ben de ama kaybım.
Minel hadi bitir kanalı. Gel. Söyle Minel.
Gel biraz.
Minel. Bak bana.
Ben de yapmak istiyorum.
Minel. Minel. Bana bakar mısın be?
Bana ne, ben kayacağım.
Tamam. Tamam seni de kaydıracağım. Bana bak bir. Söyle hadi. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz sona geldi.
O zaman Minel sen de kay hadi. Minel de kaysın.
Ben ne istiyorsun?
<laughs>
Tamam geldi. Bundan sonra da bir yerde sıra. Çek.
Hepsi de kaldı arkada.
Gel Kara.
Ay. <laughs> Hala gidiyor. Ay.
Şimdi. Çok güzel, çok güzel dedim de.
Minel hadi.
Bay bay. Hadi Mira çıkalım babama. Karnım kardan adam da yaptık arkadaşlar.
Sarıl.